Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Bu kez sizlere İstanbul Pendik'ten sesleniyorum. Efendim, İstanbul Pendik'te İzmir'in en güçlü firmalarından olan Orta Anadolu Tekstil'in, yani bildiğiniz ismiyle Dekoline'ın şube açılışına geldik. Şube açılışında güzel dostları ağırlıyoruz, güzel kareleri sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. İşte o dostlardan bir tanesi efendim Denizli'den kalkıp geldi. Serdar Kalaycıoğlu, Kalaycıoğlu Tekstil'in sahibi ve yanımızda yine bölge sorumlumuz, Dekoline'ın bölge sorumlusu Hüseyin Avni Oğuz var. Efendim beylerle mini bir sohbet gerçekleştireceğiz. Açılışı konuşacağız. Birbirinden güzel kaliteli ürünleri konuşacağız. Açılışa özel fiyat etiketlerini konuşacağız. Bizden ayrılmayın. Hatta siz Dekoline ailesinden ayrılmayın. Dekoline ailesinin yaptığı yenilikleri takip edin. Efendim kazançlı olan siz olun. İzninizi rica ediyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Emine Hanım. Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Serdar Bey, sizi etkinliklerde görüyoruz.
Evet.
Organizasyonlarda görüyoruz. Davetlere icap ediyorsunuz. Sektörümüz adına gerçekten girişimci bir kimliğe sahipsiniz. Biz sizi seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyi misiniz siz de?
Teşekkür ediyorum, iyiyim.
Allah iyilik.
Sizin de iyi olduğunuzu düşünüyoruz ve sizi tanımak istiyoruz. Serdar Kalaycıoğlu kimdir? Kalaycıoğlu Tekstil ne zaman kurulmuştur?
Şimdi Kalaycıoğlu Tekstil e, aşağı yukarı altmış yıllık bir firma. Babam Sait Kalaycıoğlu'ndan gelme bir firmadır. Evet. Biz eski manifaturacıyız. Manifaturadan sonra baktık ki manifatura geri gitmeye başladı. iki bin yılında perde sektörüne girdik. Evet. Ve bu arada perde sektörüne girdiğimiz zaman önce taç bayiliği yaptım. Sonra Birland'da geçtim. Erdoğan Bey'le beraber Evet. çalıştım. Ben her etkinliğe gitmem. Bir Erdoğan Bey'e git, gittim İstanbul'da gelmem çünkü. Evet. Bir de Orta Anadolu için geldim İstanbul'a. Evet. Çünkü etkinlik güzel bir şey. Ben çok seviyorum. Neden? Değişik insanları tanıyorsunuz. Değişik çeşitleri görüyorsunuz. Maşallah burada da e, Orta Anadolu grup olarak bunlar çok güzel çeşitler hazırlanmışlar. Evet. Tebrik ediyorum onlara. Selim benim arkadaşım ve benim ufağım. Evet. Biz Birland'da onunla beraber çok mal aldık, mal sattık. Ama Selim maşallah kendini çok geliştirmiş Orta Anadolu grup olarak.
Ee, ona vallahi teşekkür ediyorum ben. Çok güzel. Biz perakendeci için bu işlerde, işlerde malın devamlılığı önemli. Malı bir sefer almışım, müşterimi satmışım, arkasını getiremezsem çok kötü. Ama gördüğüm kadarıyla Orta Anadolu grupta bu olay yok. Yukarıları gezdim, aşağı yukarı gezdim. İzmir'deki mağazayı da biliyorum. iki bin yediden beri iyi biliyorum. Çünkü ben onların mallarını çok sattım iki bin yedi yılından beri. Fakat e, mal yukarıda çakılı. Ne demek bu? Ben bir mal istediğim zaman devamını her zaman bulabileceğim. Benim için birinci etken bu. Sağ olsun Pazarlı Denizli Bölgeye Bakan Avni Bey de bizi yalnız bırak, benim oğlanla işi daha iyi götürüyor. Ben artık yaşlandım. Yaşlandım derken görünüş genç ama içim, içimiz göçtü yani bizim artık.
Estağfurullah. Orta yaşlı diyelim.
Yani.
Estağfurullah.
E, onunla iyi anlaşıyorlar. Oğlumla beraber çalışıyorlar. Vallahi teşekkür ederim hepsine yani. Allah kolay getirsin bu kadar çeşidi elinde bulundurmak, bu kadar çeşit regüle edebilmek, bu kadar kartele setini e, elinde bulundurabilmek zor. Allah kolay getirsin.
Size tekrar döneceğim.
Tamam.
Tecrübelerinizden yararlanacağız.
Evet, olur efendim.
İzninizle ben Hüseyin Avni Bey'e dönmek istiyorum. Ee, efendim az önce de takdim ettim kendisini. Orta Anadolu grubun bölge sorumlusu. Ee, Ege bölgesine bakıyor Hüseyin Bey. Ee, Serdar Kalaycıoğlu e, beyefendinin ailesiyle de yakın dostluğu var.
Merhaba.
Efendim şimdi kamera yüzünüzü görsün. Az önce röportaj öncesi sizinle sohbet ediyor idik. Keşke ben size mikrofon uzatsaydım da o güzel sohbeti değerli sektör mensuplarıyla da paylaşsaydım. Bir cümleniz dikkatimi çekti. Ben işe ilk girdiğimde Orta Anadolu Tekstil'e senin yedi tane patronun var dediler. Korkuttular ama ben içlerine girdiğimde anladım ki benim yedi tane kardeşim var dediniz.
Doğru.
Oradan devam edelim. Ee, Hüseyin Avni Oğuz kimdir diye de soralım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, aynı zamanda Serdar abime ve Sait abime de çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiler, yordu, yoruldular ve beni burada onurlandırdıkları için. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Aydın, Denizli, Muğla ve bölge o tarafa bakmaktayım. Aynı zamanda Balıkesir, Çanakkale bölgesine bakmaktayım. Ee, buraya ilk girdiğimde, ilk başlarken evet biraz tedirgin olmuştum ama o gün biraz önce de sizin söylediğiniz gibi e, yani evet yedi, yedi ortaklı bir şirkette çalışıyorum. Kesinlikle yedi tane patronum yok, bir tane bile patronum yok. Hepsiyle abiyiz, kardeşiz. Ee, burada Orta Anadolu bünyesinde, Dekoline'da çalışmaktan gerçekten çok mutluyum ve gururluyum. Ee, sizlerin huzurunda da bir kez daha e, patronlarıma, abilerime teşekkür ederim.
Ee, efendim biz de teşekkür ediyoruz. Onların başarısını bugün paylaşmak amacıyla burada yerimizi aldık. Şimdi başarı deyince benim aklıma birlik beraberliğin gücü gelir. Sizde de o güç var. Ee, yedi iken sekiz oldunuz, dokuz oldunuz, on oldunuz. Kocaman bir aile oldunuz. Şimdi ailece kalitenize güveniyorsunuz. Hemen Bu cümlenin arkasından şu soruyu sormak istiyorum. Hangi ürünleri bugün sergilemeye çıkarttınız? Hangi ürünleri görücüye çıkarttınız? Fiyat etiketleri hakkında neler söyleyeceksiniz? Etkinlik hakkında neler söyleyeceksiniz?
Biz İstanbul piyasasında evet vardık. Halihazırda olan müşterilerimiz vardı. Ancak e, showroom ve e, işin e, buradan sevkiyat bölümüyle ilgili biraz daha geliştirmek istiyorduk kendimizi, biliyorsunuz. Zaten daha önceki röportajlarda da patronlarım da anlattı bunu. E, buraya da şu anki amacımız, buraya gelmemizin sebebi yani hepimizin burada olması. Şu an etiket olarak inanılmaz fiyatlarla geliyoruz. Fiyat telaffuz etmem çok doğru olmaz. Çünkü e, gele, gelemeyen, işleri yoğunluktan dolayı gelemeyen müşterilerim çok pişman olacağını maalesef buradan sizin huzurunuzda söylüyorum. Ee, bugün hangi ürünleri biz zaten e, perdeyle ilgili e, özellikle tül, güneşlik, store, zebra ile ilgili bulabilecekleri her türlü ürünü stoğumuzda bulunduruyoruz. Bugün çok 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 özel fiyatlarla geliyoruz. Evet. Bugün ve bugünden sonra sekizine kadar burada olan bütün e, konuklarımızı, iş ortaklarımızı buradan mutlu ayırmak istiyoruz. E, biz elimizden geleni yapacağız. Hepsiyle görüşeceğiz. Yani görüşmek istiyoruz.
Efendim şimdi ben Emel Benli olarak olaya el koyuyorum tabii ki. beş, altı, yedi ve sekiz Ağustos tarihleri arasında açılışa özel düzenlenecek etkinlikte tabii ki fiyatlar diplere çekildi. Tabii ki etiketler yüzünüzü güldürecek etiketler ama ben diyorum ki Orta e, Anadolu Tekstil adına bu etiket fiyatlarını devam ettireceğim. Buradan söz veriyorum. Bu güzel aileyle konuşacağım efendim. İstişarelerimi yapacağım. Onlar da bunu böyle isterler. Etiketler devam edecek. Çıkın çıkın gelin ve etkinlikte e, karşılaştığımız bu etiketlerde alışverişlerinizi devam ettirin. Bu da bir Emel Benli sözü olacak. Verelim mi sözünü? Verdik.
Verdik, siz öyle diyorsanız verdik.
Verdik. Evet, biraz uzatalım.
Tamam, verdik.
Gelsinler, onunda da gelsinler, on birinde de on ikisinde de etiket fiyatına alışverişleri biraz devam ettirsinler.
Gelsinler. Ee, biz burada olmasak bile illaki e, Ramazan Bey, Ahmet Bey, Yavuz Bey burada olacaktır.
Evet.
Mutlaka gelsinler, showroom'umuzu gezsinler. E, kaybedecekleri hiçbir şey yok. Evet. İllaki artısı olur. Fiyat konusunda zaten iddialıydık. Bugünlerde daha da iddialıyız. Ee, mutlaka uğramalarını tavsiye ediyorum. Müsait oldukça istedikleri zaman çayımız, çorbamız, yemeğimiz için her daim bekliyoruz. Ee, Hiçbir şey almaları önemli değil. Sadece gelsinler, sohbet etsinler, çayımızı çorbamızı içsinler. Biz her zaman buradayız. Kapılarımız sonuna kadar açık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi tecrübeli bir abimiz, Serdar abimiz yanımızdayken hemen sektörü de soralım Serdar abimize. Serdar abimiz eski sektörüyle yeni sektörü bir karşılaştırsın bize. Tecrübelerini bizimle paylaşsın. Şimdi e, bu tür etkinlikler tabii ki memnuniyet verici. Ama etkinliklerin dışında da sektör hayatımız devam ediyor. Ee, eski sektörle yeni sektör diye ben ikiye böleceğim. Çünkü hayatımızda değişen çok şey oldu. Teknolojinin getirileriyle birlikte. Sektör bile belli e, yollara analiz oldu. Mesela e, nakit alışverişlere dönüldü. Kartel asetleri daha ağırlıklı e, gerçekten sektörümüzde yer almaya başladı. Neler söyleyeceksiniz? Kıyaslamayı nasıl yapacaksınız?
Şimdi Emel Hanım şöyle, evvelce böyle kartele düzeni yoktu. Güçlü firmalar yoktu. Evvelce malı alıyorduk, alıp satıyorduk müşterimize. Yani daha doğrusu elimizdeki olan malı satıyorduk. Fakat böyle Orta Anadolu gibi güçlü firmalar çıkınca, Birland gibi güçlü firmalar çıkınca kartel üzerine dönüldü. Hem ben şimdi bir mesela şu anda Orta Anadolu'da yüz yetmiş başlık var. Her başta on desen olsa bin yedi yüz. Ben bu bin yedi, evet, tabii, bin yedi yüz tane e, kumaşı alıp iş yerime koyamam. Çünkü parakendeciyim. Onun için ne yapıyoruz? Müşterimize kartelin her kartelden bir top koyuyoruz. Onu kartelin renklerini, kartelimizin renklerini gösteriyoruz. Sonra Avni Bey'den malımızı istiyoruz. Ne oluyor? Bana sermaye bağlamaktan kurtarmış oluyor böyle firmalar. Ve onun için bir de müş-, gelen müşteri de bir, bir tane çeşit göreceğine on tane çeşit görmüş oluyor. on tane renk görmüş oluyor. Bunlar yeniyle eskiyle yeni arasındaki farklar bir kere. Evvelce tek bir desen asıyorduk, onu devam ediyorduk. Bu bir gerçek. Ama bunun için ondan, bundan sonra artık e, perde sektörü, perde işiyle uğraşanlar ve evinin perdesini değiştirecek olanlar aynı giyim gibi, üzerine aldığı gömlek gibi, pantolon gibi, ceket gibi, abiye gibi değişik değişik kumaşlar ve renkler görecekler. İnanıyorum ki her üç senede bir perdesini değiştirecekler. Bu bir gerçek yani. Bu sektör çok büyüyor. Allah herkese hayırlı işler versin. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim Orta Anadolu Tekstil yani Dekoline ailesine buradan anı kalacak, hatıra kalacak bir cümle göndermek isteseniz bu güzel aileye.
Orta Anadolu ailesi olarak bunlara teşekkür ediyorum. Türkiye'mize Orta Anadolu ailesi gibi Allah yüzlerce firmalar nasip etsin. Çünkü güçlü, borçsuz çalışan bir firma ve çeşidi bol. Mühim olan o. Borç veya borçsuzluk kendi olayı. Ama bize, bizim böyle firmalara ihtiyacımız var. Biz ancak böyle rahat edebiliriz. Onu biliyorum. Teşekkür ediyorum bu arada ben de yani.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ee, Hüseyin Avni Bey, efendim başarının sırrı ne diyeceğim bir cümleyle paylaşabilir misiniz?
Biz şöyle söyleyeyim, e, perdenin bir sanat olduğuna inanıyoruz firma olarak. E, bizim nihai tüketiciye e, Serdar Bey gibi firmalara mal verdiğimiz zaman e, son yani parakendecimiz sanat icra ediyor. Biz de bu sanatı güzelleştirmek istiyoruz. Elimizden gelen neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Yenilik, kaliteden ödün vermek istemiyoruz. Ee, ve kalitenin sırrı aslında bence bu. Yani işimizi seviyoruz, malımızı seviyoruz, e, ürünlerimize güveniyoruz. Fiyatlarımızı da olabildiğince uygun tutmaya çalışıyoruz. E, bence Orta Anadolu Tekstil olarak, Dekoline olarak, Dekoran olarak doğru adreste olduklarını düşünüyorum. Herkesi aramızda görmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgili sektör mensupları, Sayın Ahmet Gündüz'e, Ramazan Gündüz'e, Selim Gündüz'e, Yavuz Gündüz'e, Mustafa Gündüz'e ve kuzenler, sevgili kuzenler Ahmet Gündüz'e, Abdullah Gündüz'e, kocaman Gündüz ailesine, Orta Anadolu Dekoline ailesine efendim başarılarının devamını diliyoruz. Amacımız da bu başarıyı sizlerle paylaşmaktı. Do- doğru adreste olduğumuzu biliyoruz.